Vallahi burada gerçekten sana karşı herhangi bir kötü art niyetim asla olamaz. Sana zahmet olmayacaksa bak, eğer olacaksa gideyim ben.
Gitsene ya. <laughs>
Ananı s**eyim çocuğu. Şöyle şu etrafları da komple bir yansaydı daha güzel olacak ama. Ananı avradını. <laughs> Oğlum ne olmuş bunu? Oh. Mis gibi hava ya. Evet tavuk kardeş. Ben sana dedim üç defa kış kış dedim. Sen gitmedin. Ben şuraya gelmişim, ne güzel temiz hava alıyorum. Ama sen ne yapıyorsun? Gelmişsin sabahtan beri burada bık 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 geziyorsun. Gerçekten yakıştıramadım. Gerçekten yakıştıramadım.
Kızma matmazel.
Yağ da var lan bunun, bu yeni lan.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burası da benim orman.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Selam sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz YouTube'a tekrardan bir dönüş sağladık artık sonunda. Şu ekranlardayım ya. Çok mutlu hissediyorum kendimi. Bugün Göktürk Göleti'ndeyiz. İnanılmaz bir atmosfer, inanılmaz bir orman içerisinde. Gerçekten huzurun tam adresi olan yerdeyiz bugün. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karşınıza Instagram'da, YouTube'da, ne bileyim TikTok'ta rast gelen bu tenekede tavuk pişirme, bu nasıl söyleyeyim? Yöresel bir yemek var biliyorsunuz. Tenekenin içerisinde adamlar tavuk pişiriyor. Bazıları yakıyor, bazıları gerçekten kıvamını tutturabiliyor. Bugün tenekede tavuk yapacağız arkadaşlar. Göktürk Göleti'ndeyiz. Göktürk Göleti'ne buradan çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten ailenizle, arkadaşınızla, sevgilinizle, eşinizle, dostunuzla gelebileceğiniz gerçekten muazzam bir ortam. Buraya adres bilgilerini de yazıyorum. Gelebilirsiniz buraya. Gerçekten burayı hani video için değil de tamamen kafa dinlemelik bir ortam. Yaklaşık üç yıldır İstanbul'da olduğumu biliyorsunuz. İstanbul'da daha önce böyle bir yer görmedim. Gerçekten huzur kaynağı diyebilirim. Ailenizi, abinizi, kardeşinizi, sevgilinizi alıp gelip güzelce yemek yapabileceğiniz, güzelce mangal yakabileceğiniz, beraber güzel sohbet edeceğiniz bir alan. Burada da bayağı bir vakit geçireceğiz galiba. Göktürk Göleti'ne de çok teşekkür ediyoruz. Bizlere misafir ettikleri için. Şimdi bugün dediğim gibi arkadaşlar tenekede tavuk pişireceğiz. Az önce gördüğünüz vurdum bir tane tavuk. Bık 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 geziyorsun. Gerçekten yakıştıramadım. O tavuğu pişireceğiz burada.
Her neyse artık videomuzun olayına gelelim. Videomuzun olayı şu arkadaşlar. Bugün sürekli böyle yapmak istediğim ama bir türlü fırsatım olmadığı bir şey yapacağız. Bugün tenekenin içerisinde tavuk pişirmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bakalım yakacak mıyız? Gerçekten kıvamını tutturabilecek miyiz? Bunların hepsi aç. Kameraman da aç. Sessiz de aç. Bak şunun tipine bak. Adama ağaç getir dedi. Adama odun getir dedik. Ağaç getirdi. Ormanı, ormanı sök. Ormanı sök. Burada da güzel bir masamız var arkadaşlar. Marulumuzdan tutun, salatalığımızdan tutun, kıl biberimizden tutun, salkım
Tabii efendim.
domatesimizden tutun. Yani güzel bir aslında ilk önce salata falan yapacağız. Ondan sonra tenekemiz burada, tavuğumuz burada.
Kızma matmazel.
Çaydanlığımı bile getirdim. Burada köz çay yapacağız. Bugün aslında biraz böyle piknik yapacağız, sohbet muhabbet edeceğiz. Ondan sonra tavuğu pişireceğiz. İlk önce odunlarımızı burada değerli ekip arkadaşlarımla biz burada odunlarımızı hazırladık. Şimdi onları yakacağız. İlk olarak odunlarımızı toplayıp yakıyoruz. Bu arada neyse demeyeceğim lan.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki bir, bir şey söylemiyorum. Hadi.
Vallahi bu sefer demiyorum. Yok vallahi like falan istemiyorum. Bak vallahi like istemiyorum lan. Şaka yaptım ha atın. Hadi gel lan.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Ananı s**eyim çocuğu. Isır.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Şurada adam akıllı tut, şunu yakacak ya. Gıcık mısın nesin?
Özür dilerim.
Of elime battı kıymık. Bu kıymık mıydı neydi bu? Elime girdi.
Kıymık.
Ay öpsen elimi geçsin. Ya sapık sapık hareketler yapıyorsun Deniz ya. Öncelikle burada ateşimizi yakacağız. Ateşimizi yaktıktan sonra da tavuğumuzu getireceğiz. Tavuğumuz burada pişerken de değerli salatamızı yapacağız. Değerli. İnsan vicdan, sen vicdan yok mu? Onu çıkart. Şey onu koy. Onu bırak.
Yak.
Yakıyorum.
Yak.
Değerli arkadaşlar, öncelikle tavuğumuza kazığa soktuğumuzda, şu kazığa soktuğumuzda tavuğu, tavuğun her tarafı pişsin diye ameliyat. Oğlum bu gözlük benim başımı döndürüyor. Ciddi diyorum, şu an ayakta duramıyorum.
Bıçağı bırak lan.
Tavuğumuzu, tavuğumuza, tavuğumuzu ilk önce ameliyat ediyoruz. Tavuğumuzun her tarafını anlayacağınız şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Tavukçum kusura bakma, gerçekten aklımda bu yoktu. Ama bunu yapmamız lazımmış. Vallahi burada gerçekten sana karşı herhangi bir kötü art niyetim asla olamaz. Hani tamamen iyi bir işti. Yani zaten tavuğu tıkmışlar sana. Anladın mı? Vay be, paçalı tavuk a**ına koyayım. Adanalı mı ne?
Bu arada şunu da söylemek istiyorum bu videoda. Değerli arkadaşlar, bu zamana kadar yediğiniz lütfen tavuğu gördüğünüzde ay neler yapıyor ya. Ay bu tavuğa ne yaptı, bıçakla kesiyor falan. Arkadaşlar bu zamana kadar yediğiniz tavuklar ve etler asla çikolata fabrikasından gelmiyor. Sizin yediğiniz tavuklar da normalde yaşayan bir tavuk. Onun da aynı bir şekilde kafasını gırtlağına böyle kesiyorlar. Onu da siz yiyorsunuz lütfen. Teşekkürler, sağ olun. Değerli kardeşlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kazığımızı oturtuyoruz. Arkadaşlar şakası bir yana, burada bir tane bu şekilde kazık bulduk. Arkadaşlar burada tavuğumuza uygun kazığı gerçekten şu orman içerisinde aradık ve bulduk. Sabahtır şu jelin tartışmasını yapıyoruz. Yanmıyor diye şey yapıyoruz. Harbiden işe yarıyor az da olsa. Ama bir çıra değil arkadaşlar. Şöyle şu etrafları da komple bir yansaydı daha güzel olacak ama. Ana tavuğa bak lan, pişmiş ha. Kanka ate şu, şu çubuklardan getir, şu ta, küçük tahtalardan getir, koş Deniz.
Tamam lan dur.
Lan oğlum tamam değil mi ki ateş bitiyor. Kanki bitiyor bu hararet şeyini bozmadan hadi. Ben koyacağım, sen git normal küçük tahta getir ver.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Salak arkadaşlarımız olunca çok yoruluyorsunuz bu hayatta. Ben de senin. He.
Anladı.
Ben de senin. Gel canım. Bize bir tane su, tamam mı?
Tam çeşme var.
Aşkım bir saniye sakin olur musun? Bir, bir tane bize su, çay yapacağız. Elimizi yıkayacağız.
Evet, evet.
Sebzelerimizi yıkayacağız.
Doğru.
Ve bir de ekmek. Hani tavuğumuz piştiğinde yemek için.
Tamam, var ekmek.
Bu. Tamam. Onları sana zahmet olmayacaksa eğer ki temin edersen bizi gerçekten çok onurlandırırsın.
Tamam, tamam. Sakin ol. Şuraya çek.
Ekmek. Sana zahmet olmayacaksa bak, eğer olacaksa gideyim ben.
Gitsene ya. <laughs>
Arkadaşlar salatamızı yaptık şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? Buradan görüyorum. Galiba tavuğumuz şu anda yanıyor. Az bir şey açsak mı acaba? Bakalım mı? Arkadaşlar zaten bu videonun özelliğinde sizlerle videonun sonunda sohbet edeceğim. Yani birkaç takım şeyler anlatmak istiyorum bu videoda. Onun için böyle bir format ayarladım bu video özel. Ee, videonun sonlarına doğru da önemli şeyler anlatacağım sizlere, bilginiz olsun. Şimdi vallahi açıyorum artık. Yavaş yavaş.
Dur, önce ateşi sağa sola dağıt.
He?
Önce ateşi sağa sola dağıt.
Ya var ya, eğer yandıysa gerçekten üzülürüm yani. Geldik videomuzun asıl olayına ama şuradaki ateşi bir türlü böyle açamıyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bir daha söyle.
Hazırız. Arkadaşlar aç mısınız? Açız. Ya abi iyi.
Onun avradını. <laughs> Oğlum ne olmuş bunu? Kanka. Oğlum biz ne yapmışız lan? Arkadaşlar bu ne olmuş? Başardık lan. Vallahi yaptık. Tek attım. Hayatımda, ömrümde böyle bir şey yapmadıydım arkadaşlar. Zaten yapsam da görürdünüz. Hep böyle videolardan izledim. Hep böyle yakmışlarını gördüm. Harbiden hayatımda ilk kez yapmama rağmen yaptık.
Şöyle arkasına falan baksana.
Abi kimse böyle... Vallahi ben beklemiyordum böyle.
Ben hiç görmedim bak, yemin ederim. Oğlum arkası da güzel.
Kimse böyle bir şey...
Aa, gel gel gel.
Gel gel gel. Şuraya bak arkadaşlar.
Mağara gibi.
Yemin ediyorum var ya. Keşke şu an siz de burada olsanız hep beraber yesek bu tavuğu ama.
Tabii efendim.
Şöyle şu anda ilk yazanlarla beraber yiyemeyiz bunu. O kadar az yani. Dur şöyle bir tane de kendimle. Arkadaşlar bunları da Instagram'da paylaşacağım. Instagram Tugay Gök. E, mavi tikim var zaten. Instagram'ımız da bu arada bayağı bir aktifliği düştü. Sizlerden ricam Instagram'a da abanın. E, tekrardan geri döndüm. Görüyorsunuz karşınızdayım. Şimdi bıçağımızı alayım babacığım, ver. Tepsi getir, tepsi getir, tepsi getir. Yo yo hiç bunlar yapmayacağım. Oğlum çok güzel oldu lan. Şimdi arkadaşlar şurada tadına bakmak istiyorum direkt. Sonra hep beraber böyle masaya koyacağım. Vallahi billahi bunu birine yaptıracak olsak veya gerçekte böyle hani video dışı yapacak olsak yapamayız ha.
Elimizi yüzümüze bulaşır.
Hı. Deniz. Nasıl kanki?
Kapatsana. <laughs> Kapat kapat. <laughs>
Harbiden çok güzel ya. Arkadaşlar şimdi bu kadar yemeği yani karşınızda yemek istemiyorum. Arkadaşlar vallahi hayatımda biliyorsunuz bu kanalda sizlerle bazı maceraları yaşıyoruz. İlkleri yaşıyoruz. Görmediğimiz şeyleri yapıyoruz. Ne bileyim öyle değişik değişik bir türlü daldan dala atlıyoruz. Yani yapmadığımız bir şey kalmadı şöyle dönüp geriye baktığımızda. Bugün de böyle bir deneyim yaptık. Gerçekten hayatımda ilk defa yapmama rağmen hiç beklemediğim bir sonuç aldım. Gerçekten hani belki de siz de beklemiyordunuz bu arada. Yani böyle yanmış ne bileyim o tarz bir şey bekliyordunuz ama yaptık. Şimdi ziyafetini çekeceğiz. Şöyle bu arada dediğim gibi canımı sıkan bir problem var. Bunu da köz çayım olduktan sonra sizlerle böyle oturup dertleşeceğim, bu konuyu da söyleyeceğim.
Afiyet olsun kardeşim.
Kesemiyorum.
İnsan eline sağlık ustam der. Sen olmasan ne yapardık ustam der.
Eline sağlık ustam.
Ambulans arayın. Vallahi derim sen yemiyorsun ya kanka. Gerçekten boğazımdan geçmiyor.
Ne yapayım ya?
Yukarıdan köpek bakıp neler diyor acaba?
Şuradan bir şey verelim ona ya. Oo. <laughs>
O alıyor ya alacağını. O alıyor. Kolay gelsin. Sonra
Hani yemek yok da ayıp. Ayıp yani.
sadece şuraları pişmemiş. Göğsün en dibi yani yaklaşık bir iki dakika daha dursaymış tam oluyormuş. Ama iki dakikada dursaydı bayağı bir kömür olurdu. Oğlum harbiden hiç beklemiyordum lan. Ben ve bu. Sen oradan bakacaksın da ben sana gerçekten vermeyeceğimi mi düşünüyorsun ya? Ben buradaki et bitsin, bu hayvanlar bu eti yese dahi sana ayağımı keser pişir onu yediririm lan. Manyak gel. Ah. Al oğlum. Al.
Yarısını öbürüne ver lan.
He? Gel aşkım. Gel sana da vereyim gel.
Hangisine? Ben götürdüm onu.
Ha ona götürsene. Ye lan sen bunu. Hey buraya gel. Gel.
Şunu al lan.
Gel. Al. Al sen bunu ye. İşte deniz. Aynı deniz. Az önce kişilik karakter var ya aynı. O da mesela kendi önündeki yemek bitmeden benim yemeğe salın.
Ne dedin buna?
Seni ne kadar çok sevdiğimi belirttim kardeşim. Şimdi çay faslına geçiyoruz. Çayımız olsun. Oğlum kulpu yanıyor lan onun, koş. Kulpu yanıyor, kulpu yanıyor.
Lan?
Allah senin belanı vermesin ya. Sen bak kendimi çatalla yırtarım bak kendimi.
Hani oğlum?
Sonra da deniz t*** et derim bak. Çaya geçiyoruz. Şöyle. Çayımızı koyduk. Arkadaşlar videonun sonunu böyle mod değiştirerek kapamak istemem ama sizin de bilmeniz gereken bir takım problemler var. Biliyorsunuz birçok şeyi böyle kapalı kutu bir insanım ama bazı şeyleri de böyle söyleyebiliyorum. Artık yani e, söylemem gereken şeyleri söylüyorum. Ee, öncelikle merak ettiğiniz şeylerden işte birçoğunuz şeyde soruyor artık hani Instagram'larda Ayaz'da, Yağız'da fotoğrafları görmüyorsunuz vesaire, işte Nilay'la fotoğrafları görmüyorsunuz vesaire. Ee, bununla alakalı şöyle, şimdi biz çocuklar çok küçük diye e, bayağı bir hatta beş ayda yani dört ay bir ayrı kaldık Nilay'la. Sonradan tekrardan bir ilişkiyi gözden geçirip tekrardan devam ettik. Ama bir şekilde hani o şeyi yenemedik işin açığı. Ve e, çocuklar çok küçük. O konuda yani Nilay benim ciddi anlamda tanıdığım çok mükemmel bir kadın. Aynı şekilde ben de o da erdemliğini korudu. Hiçbir şekilde binlerce şükürler olsun kavgamız dövüşümüz olmadı.
Hiçbir zaman olmadı. Gerçekten yani birbirimize saygımız birçoğunuz görüyordu zaten, arkadaş gibiydik. Bir evlilikten ziyade böyle bir arkadaş, bir kanka gibi bir şeydik zaten. Ama içinde bulunduğumuz problemler aşamadığımız sıkıntılara geldi. Sıkıntılara dönüştü. Bunları da bir şekilde aşamadık ve çocukların geleceği için mutlu bir ortamda, daha sağlıklı bir, daha mutlu bir ortamda büyüsünler diye ayrılma kararı aldık. Birçoğunuz zaten biliyor. Bilmeyen e, tayfaya da buradan söyleyeyim. Ama sizden şunu kesinlikle istemiyorum. Yani bunu ilk ayrıldığımız dönemde de söylediydik zaten. Instagram'da da ben paylaşım yaptım. Böyle adımızla klipler falan yapılmasın. Zaten hani artık bayağı işten geçti. yedi ay falan oldu. yedi aydır hemen hemen yedi altı ay oldu. Ayrıyız zaten. Ama ortada çocuklarımız var. Nilay'ı benim eşimken nasıl saygı duyuyorsanız, nasıl seviyorsanız o sevginin hiçbir zaman sizde bitmesini istemiyorum. Çünkü kimse ayrılmak için evlenmez sonuçta. Bir şekilde hayatta bazı ayrılıklar olabiliyor. Bu ailenden oluyor. Ekip arkadaşlarımız mesela ayrıldılar. Onlar da da aynı keza bunu da çok merak ediyorsunuz. Ya fikir ayrıcalığına düştük diyelim bunu da. Yani, e, yine kavgasız, dövüşsüz bazı kısımlarla bir takım yanlışlar falan yap- yapanlar oldu. Aslında ismini direkt verip diğerlerini zar altında sokmak da istemiyorum ama e, hiç kimseye bir kinim, hiç kimseye bir öfkem kalmadı. Zaten şöyle benim hayatım, anlık bir böyle sinirlenirim. Sonradan da affederim veya unuturum. Ha, bunlardan sizlere bahsetmek istedim. Bir videoya özel, o da bu video. Bu videoyu zaten şey olarak algılamayın. Hani bir takım eğlendik, bayağı eğlence yaptık. Çok güzel bir deneyim yaptık. Beraber ilki denedik. Güzel de oldu. Videolarımız tabii tam gaz, tam eğlenceli bir şekilde gelecek. <clears throat> Ama bu videoyu şöyle sayın. Hem eğlence hem de sizleri böyle bir karşıma, yanlış anlamayın, bir abi bir kardeş gibi alıp böyle muhabbet ettiğim bir videoymuş gibi düşünün. Bugün kendime aslında video içerisinde bir mola verdiğimi söyleyeyim. Sizlerden ricam bir sonraki videolarda neler olsun yorumlara yazın. Aynı şekilde devam edeceğiz. Çünkü bu süreçleri atlatmak çok basit olaylar değil. Arda arda anlayabiliyorsunuz beni az buçuk. Sürekli böyle her şey üst üste üst üste üst üste gele gele artık insan buraya kadar geliyor ve sağlıklı işler yapamıyor. Kendisini sağlıklı kontrol edemiyor. İzleyicisine kendisini ciddi anlamda doğal bir şekilde aktaramıyor ve benim de kişiliğimi, samimiyetime güveniyorsanız, kişiliğimi biliyorsunuz. Ben çok e, doğal, uber doğal bir insanım. Yani çoğu böyle fenomende falan vesaire göremezsiniz bu özelliği de. Neysem, burada nasılsam dışarıda da aynı şekilim. Sizlere yıllardır bu doğallığı vermeye çalışıyorum. Güzel günler geride kalmadı aslında. Güzel günler geliyor. Hayatımızın bazı noktalarında dediğim gibi ufak tefek böyle problemler olabiliyor. Maalesef.
E, kimse istemez hayatında huzursuz bir an olsun, hep eğlence olsun ama olmuyor arkadaşlar o. E, yaşlar ilerledikçe dertler de yükseliyor. Umarım beni anlayabiliyorsunuzdur. Bu süre bayağı bir mental bozukluğu, fokus kaybı işte anlayabiliyorsunuz. Ee, ama binlerce şükürler olsun. Kendime geldim, tekrardan kendimi toparladım ve tekrardan yine sahalardayız. Güzel işler yapacağız, hep beraber eğleneceğiz de, üzüleceğiz de, hep beraber yine de ağlayacağız, edeceğiz. Sizdeyim. Bana destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Yayınlara da başladım bu arada. Twitch'te canlı yayınlar yapıyorum. Tugay Gök eskisi gibi aynı her şey. G T A oynuyoruz, takılıyoruz. Muhabbet, sohbet, video falan izliyoruz. Twitch hesabıma da bekliyorum. Tugay Gök yazdığınızda gelir zaten. Her gün canlı yayın yapıyoruz hemen hemen. Hatta bugün de var. Bu videoyu izleyeceğiniz gün yok galiba. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buradan çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye.